Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul haftanın son gününde yüzde sıfır nokta yirmi dokuz yükselişte dokuz bin üç yüz yetmiş dört puandan kapattı günü ve saat on altı on dörtte kamu aydınlatma platformuna bildirilen yeni bir haber var. Europower Enerji ve Otomasyon Teknolojileri Sanayi Ticaret Anonim Şirketi yeni iş anlaşmasını ilişkisini bizlere duyurduğu önemli miktarda bir arkadaşlar ihracat söz konusu. Yapılan açıklama güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil. Letonya'da yerleşik bir firmaya arkadaşlar iki milyon dokuz yüz elli sekiz bin dokuz yüz yetmiş beş euro değerinde, Türk lirasıyla doksan dokuz milyon yedi yüz on yedi bin dört yüz elli beş Türk lirası değerinde bir dağıtım trafosu siparişi alınmış ve Letonya'ya yapılacak bu ihracatla birlikte şirket ciro ve karlılığa olumlu katkı sağlayacak, sürdürülebilirliği sağlayacak önemli bir anlaşma yapmış gözüküyor. yüz milyon lira değerinde. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Yorumlarınızı, beğenilerinizi videolarımızdan esirgemeyiniz. Abone olup da bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Selamlar, saygılar.